Merhaba arkadaşlar. Böyle bir kişi geldiğinde anında bütün herkes geliyor. Merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi P K X D'ye girdim. Tamam. Evet. Bakalım iki bin yüz çıktı. altı elmas çıktı. Geldi bir de üç elmas. Bu benim günlük ödülüm arkadaşlar. Şimdi. Evet arkadaşlar, sizce buradan ne çıkacak? Arkadaşlar bana sizce buradan ne çıkacak? Ben bu aralar çok şanslıyım bu arada. Arkadaşlar sizce bana buradan ne çıkacak? Sizce bana buradan ne çıkacak? Bakın şöyle bakabilirsiniz. Şuradan başlatabiliyor muyuz? yirmi beş elmas. Joker saat dosyası. Tamam, çevirdim arkadaşlar. Bakmıyoruz ne çıkıyor. <laughs> beş bin lira. Tamam, bir daha çeviriyorum arkadaşlar. yirmi beş elmas denildi. Ya bak böyle bir şanssızlık yok. Arkadaşlar sizce buradan bana ne çıkacak? Sizce ne çıkacak bana buradan arkadaşlar? Koltuk diyorlar. Koltuk denildi. Başka madalya mı? Madalya çıkıyor muydu? Altın yok. Hiç kimse bilemedi. Evet arkadaşlar. Bir şey çıktı. Aa, ifşalanıyorum şu anda. Aşırı ifşalanıyorum. Arkadaşlar bakın, ben bunun çekimini bu bokçuk evinde yapmıştım. Bu bokçuk evinde yapmıştım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Bugün e, part dördü geliyor.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Bunlar burada. Hatta <coughs> bakar mısınız arkadaşlar? Aynısı. Yani çok güzel bir şey olmuştu. Böyle ben burada çekim yapmıştım arkadaşlar. Çekimi burada baş şey yapmıştım ben. Başka kimler var arkadaşlar? Bakın doğum gününe gelen çocuklar, baba, anne, doktor falan. Hepsi bunlar da var arkadaşlar. Bugün ki bölümümüzde çok güzel bir bölüm olacak. Gerçekten hiçbir şey çok arkadaşlar çok güzel olacak bu bölüm. O yüzden takipte kalın, bu bölümü izleyin. Eğer dünkü videomu izlemediyseniz bu dünkü videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi baş ben evimi çıkartayım bir tane. Ya ben şu evi çok istiyorum. Neyse. Hangi evde? Bak arkadaşlar ben bu evi çok istiyorum. Ama maalesef. Ben para biriktirip şundan alacağım. <clears throat> Param var evet arkadaşlar ama biraz daha. <coughs> Arkadaşlar kime engelliyorlar? <coughs> Ben anlamadım. Evet arkadaşlar şimdi para biriktirmem gerekiyor. Bu yüzden spoiler mı? Ay bismillah arkadaşlar şu an aşırı bir şey alıyorum. Aa! Benim kafam çok kötü gözüküyor. Bakalım. Oo, seksen üç mü? Biz seksen üç olmuşuz. Arkadaşlar seksen üç. Wow. Arkadaşlar bakar mısınız? Bunlar seksen bir, biz seksen üç, seksen. Çok güzel ilerliyoruz. Arkadaşlar kendimi kendi çevrim içi yaptım. Herkes gelsin. Evet herkes çağırıyoruz. Herkes gelebilir arkadaşlar. Kendimi çevrim içi yaptım. Ya vay vay vay. Biz seksen üçüz arkadaşlar, görüyor musunuz? P K X Sena geldi. Hoş geldin. Merhaba. Evet. Sena geldi. P K X'de Sena. Merhaba. Merhaba. Umarım canlı yayındasın. Canlı. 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 Ya ismimden Wolves olduğum belli cidden. İsmimden Wolves olduğum belli. Evet canlı yayındayım. <coughs> Canlı yayın yapıyorum. <coughs> Evet, alkış yapıyorum. Evet, şimdi. Hakan Pro hoş geldin. Ya kimse gelmiyor arkadaşlar ya. Aa, ayıcık. Ayıcık Hakan Pro. Bir dakika. <clears throat> Ayıcık karşılığında bir şey vereceğim, kabul et. Ayıcık karşılığında çok sevebileceğiniz bir şey vereceğim. Canlı yayın yapıyorum diyorum. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yapıyorum. Merhaba arkadaşlar. Canlı yayın yapıyorum. <clears throat> Ravoski. Bunları çağırıyoruz. Evet arkadaşlar, canlı yayındayız. Tamam. Evet. Canlı yayın yapıyorum diyorum hemen. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yapıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Ya şu puanı görüyor musunuz? Biz seksen üç, onlar seksen, öbür seksen bir. Paylaşımcı gücü. Benim paylaşımcı gücüm binek olduğu için vermiyoruz maalesef. <coughs> Ben de çıkartayım hemen. Ben kiralıyorum arkadaşlar. Bende yok çünkü. Hadi bakalım gökyüzüne uçacağız. Ya ben bunu çok seviyorum. Düzleşebilir miyiz artık? Kaldık böyle biz. Heh. Şükür ya. Evet. Abla benimki de binek demiş. Hmm. Bilemi- bilemiyorum. Ama yok maalesef. Konu ne diyor? Konu arkadaşlar, sizinle buluşma yapıyorum. Hediye alıyoruz. Pet takası yapıyoruz falan filan yani. Evet, Eylo gelsin. Venüs T V gelsin. Venüs'le Eylo geldi mi? Tamam, Venüs'le Eylo da geldi. Eylo nerede? Venüs nerede? Tamam, Venüs gelmedi. <coughs> Evet şimdi Hakan Pro. Hakan Pro lütfen evini ışınlama beni. Işınlama evini. Kaçırıyorlar beni. Kaçırıyorlar. Tamam indim artık ama yeter. Şımarmayın. Tamam. Evet. Aa bu kar ben çok şey yaptım bu kar. Ben bu kardan sanki almıştım. Almadıysam gideyim hemen bir şey yapayım. Bir gözden geçireyim. Huu. Huu. Aa orada selam veriyormuşuz. Tamam şimdi nasıl nasıl nasıl? <clears throat>